Herkese merhaba, ben Doğukan. Bu videomda Poco F altı Pro'yu detaylı olarak inceleyeceğiz. Bu video Poco tarafından sponsor değil, tamamen tarafsız bir inceleme olacak. Yani reklam değil. Hem artılarından hem de eksilerinden bahsedeceğim. Videonun sonları hala alınır mı sorusuna cevap bulacağımızı umuyorum. Telefon bazı özellikleriyle fiyatını hak ederken bazı özellikleriyle fiyatını hak etmiyor. Videoyu alt tarafta bölüm bölüm ayırdım. Hangi taraflar işinize yarıyorsa o tarafları izleyebilirsiniz. Kutusuyla başlayalım. Poco F altı Pro kalın ve içeriği oldukça dolu bir kutuyla beraber geliyor. Uzun zamandır böylesine dolu bir kutu açılışı yapmamıştım. Kutunun içerisinde orta kaliteli bir kılıf, okuma kitapçıkları, telefonun kendisi, bir ucu tip A, diğer ucu tip C olan kalın bir kablo ve yüz yirmi watt gücünde bir adaptör çıkıyor. Hem kılıf çıkması hem adaptör çıkması hem de ekrana koruyucu film uygulanmış şekilde gelmesinden dolayı Poco markasını tebrik ederim. Telefonu kutudan çıkardıktan sonra herhangi bir telefoncuya gitmeye gerek kalmadan gönül rahatlığıyla kullanabiliyorsunuz. Umarım bu tutumunu devam ettirirler ve değiştirmezler. Kutu içeriği oldukça iyi ve bütün ihtiyaçlarınızı fazlasıyla karşılıyor. Buradan tasarımıyla ve malzeme kalitesiyle devam edelim. Telefonun bütün tuşlarının sağ tarafta konumlandırıldığını görüyoruz. Tek elle tutulduğunda tuşlara basma oldukça kolay ve büyüklükten kaynaklı herhangi bir sıkıntı olmadı. En azından benim elim bir tık daha büyük olduğu için sıkıntı olmamış olabilir. Alt tarafında mikrofon, U S B iki sıfır standartına tip C girişi ve hoparlörü görebiliyoruz. Cihazın sol tarafında bir şey bulunmazken üst tarafta ise mikrofon ve havalandırma deliğini görebiliyoruz. Telefonun kenarları düz yapıda ve oldukça kaliteli hissettiriyor. Düz çerçeveleri şahsen daha çok beğeniyorum. Arka tarafında ise değişik tasarımlı kameraları, kocaman cam olan bir yapıyı ve oldukça şık gözüken arka cam kapağı görebiliyoruz. Arka tarafındaki bu yapı mat ve oldukça yumuşak hissettiren bir malzeme yapısı bulunuyor. Kamera bölümünün böyle olması ve kameraların bir tık çirkin durması haricinde tasarım ve malzeme kalitesi oldukça iyi. Ben markası Poco olduğu için malzeme kalitesinin çok iyi olacağını düşünmüyordum ama beklediğimden çok iyi çıktı. Kamera kısmına koyulan ekstra cam parlak ve bence oraya yakışmamış gibi. Ayrıca bir diğer eleştirim de şu: arka tarafa kameranın özelliğini yazmak bana saçma geliyor. Arkasında elli megapiksel O I S yazıyor. Mesela bu neden yazıyor? Yani bana mı saçma geliyor yoksa gerçekten saçma mı bilmiyorum. Fikirlerinizi yorumlarda yazabilirsiniz. Samsung S yirmi Ultra'da buna benzer bir saçmalık yapmıştı. Arka tarafında kocaman Space Zoom Music yazıyordu. Bence arka tarafına yazılan bu yazılar telefonun kalitesini olduğundan daha da düşük gösteriyor. Ekranı ile devam edelim. altı nokta altmış yedi inçlik bin dört yüz kırk üç bin iki yüz çözünürlüğü olan O L E D tabanlı bir panel kullanıyor. Bu panel aynı zamanda yüz yirmi hertz'de destekliyor. Oldukça çözünürlüklü ve kaliteli bir panel kullanılmış. Diğer telefonların aksine ekran formatı yirmiye dokuz. Yani bir tık daha uzun. Örneğin benzer panel kullanan S yirmi dört Plus'ta ekran çözünürlüğü bin dört yüz kırk üç bin yüz yirmi iken bunda üç bin iki yüz olarak karşımıza çıkıyor. Bu aradaki seksen pikselin farkı S yirmi dört Plus on dokuz buçuğa dokuz iken bu telefon yirmiye dokuz. Aynı zamanda sadece Samsung da on dokuz buçuğa dokuz kullanmıyor, Apple da on dokuz buçuğa dokuz kullanıyor. Yani aralarında çok fazla fark olmasa da F altı Pro diğer telefonların aksine bir tık daha uzun. Panelde yüz yirmi hertz desteği var demiştim. Maalesef adaptif değil. altmış ile yüz yirmi arası değişebiliyor. Maalesef altmıştan aşağı düşemiyor. Bu kadar kaliteli panel kullanıp neden adaptif yapmamışlar gerçekten anlaması güç. Bu panel altmış hertz'in altına inemediği için ekstra güç tasarrufu sağlayamıyor. Yine batarya kısmına buna da gireceğiz ama eğer adaptif olsaydı batarya performansı çok daha iyi olabilirdi. Ayrıca yenileme hızı ile ilgili bir eksi daha söyleyeyim. Cihaz ısındığı zaman yenileme hızını altmışta sabit bırakıyor. Yani siz yüz yirmiye alsanız bile ekran tazeleme hızı altmışta sabit kalıyor. Böyle bir kısıtlama ilk defa bu telefonda gördüm. Tüm bunların haricinde ekranda H D R, H D R on, H D R on Plus ve Dolby Vision bulunuyor. YouTube'da H D R bir içerik açtığım zaman ekran gerçekten muazzam görünüyor. Kontrast çok iyi.
Renkler çok doygun ve parlaklık ise yeterli. Parlaklık demişken telefon ekranı maksimum dört bine kadar çıkabiliyor ve yoğun güneş altına bile rahatlıkla görmenizi sağlıyor. Yoğun ışık altına olmadan ve manuel olarak full aldığınız zaman çıktığı maksimum parlaklık bir tık düşük kalıyor. Bu dört bin nite otomatik parlaklık açıkken ve yoğun güneş algıladığı zaman çıkıyor. Ayrıca H D R bir içerik açtığım zaman yine bu kadar parlaklığa çıkamıyor. Tahminime göre bin nitlerde kalıyor. Yani bu manuel olarak arttırdığınız parlaklığı ben bir tık daha yüksek olmasını beklerdim. Ekranda on iki bit renk desteği bulunuyor. Yani altmış sekiz milyar renk gösterebiliyor. Bu ekranın daha canlı olduğu anlamına gelmiyor. Sadece renkler arasındaki olan farkı azaltıyor. Eğer bazı fotoğraflarda veya videolarda renk geçişleri görüyorsanız bu büyük ihtimalle panelin yetersizliğinden dolayı. İşte bu telefonda bu renk geçişlerini görmüyorsunuz. D C I P üç yüzde yüze kadar destekleyebiliyor. Bu sayede gerçek renkleri görebiliyorsunuz. Ancak ekranın bu rengini beğenmezseniz ayarlardan oldukça fazla renk şeması arasından seçim yapabiliyorsunuz. Telefon varsayılan olarak orijinal renk pro ayarında geliyor. İsterseniz daha canlı olmasını veya içeriğe göre değişmesini ayarlayabiliyorsunuz. Bunlar da yetmezse gelişmiş ayarlardan D C I P üç veya S R G B'ye göre ayarlanmış olanları seçebiliyorsunuz. Hatta size yine yetmezse, ki bence artık yetmeli, aşağı kaydırarak ekranın bütün ayarlarını yapabiliyorsunuz. Ben ekran ayarını genelde doygun olarak kullanıyorum. Ancak bu kadar seçenek sunulması bence çok iyi bir şey. Ekran çözünürlüğünü ayarlardan değiştirmeniz mümkün. Telefon varsayılan olarak bin seksen p'de geliyor. Siz bunu bin dört yüz kırk p isterseniz çıkarabiliyorsunuz. Ama ben aralarında çok fazla fark görmedim. Ekran ayarlarına A I görüntü motoru diye bir yer bulunuyor. Bütün ayarları tek tek denememe rağmen ben aralarına fark göremedim diyebilirim. Sadece en alttaki M E M C'de YouTube'da yirmi dört F P S bir video açtığımdan video normalden bir tık daha akıcı gibi geldi. otuz F P S'lerde ise ben çok bir şey fark etmedim. Yani böyle özellikler olması gerçekten çok iyi ama oradaki göster ön izlemedeki kadar fark oluşmuyor. En az beş altı farklı videoda denedim. Ben hiçbirine fark göremedim. Mesela süper çözünürlük yapmak için yedi yüz yirmi p'den daha düşük olması gerekiyor. Ben dört yüz seksen p bir video açtım. Video daha kaliteliymiş gibi gelmedi. Buradaki süper çözünürlükle M E M C aynı anda çalışmıyor. İkisinden birini seçmek zorunda kalıyorsunuz. Yani teorik olarak hem videonun çözünürlüğünü arttırıp hem de araya kare ekleyemiyor. Ekran ile olan ayarlar sadece bunlarla sınırlı değil. Video araç kutusunda da birçok ayar bulunuyor. Bu ayarları arayüz kısmına değineceğim. Ekranın dokunmatiğiyle alakalı herhangi bir sıkıntı yaşamadım. Oyunlarda hassasiyeti arttırdığım zaman en ufak dokunmaları bile rahatlıkla algıladı. Ekran tarafı da bu şekilde, birkaç nokta haricinde kesinlikle kusursuz diyebilirim. Amiral gemilerini aratmayan bir ekran tercihi yapılmış. Performans tarafıyla devam edelim. Ben bu telefonu aşırı detaylı performans testini geçtiğimiz haftalarda yayınlamıştım. Yukarı kartlara bırakıyorum, isterseniz o videoyu da izleyebilirsiniz. üç farklı oyun testinin yanında termal throttling var mı yok mu bunu da test ettim. Poco F altı Pro'nun içerisinde standart sekiz Gen iki bulunuyor ve performansı bence iyi. Ekrana da benchmark testlerinin aldığı sonuçları bırakıyorum. Durdurup ihtiyacınız olanları kontrol edebilirsiniz. Büyük kasası ve iyi soğutma sistemi sayesinde performansını uzun süre koruyabiliyor. Bu yönden başarılı. Tabii ki en iyisi değil ama bu fiyat aralığında yeterli bir performans sunuyor. Grafikleri yükseltince hala bazı oyunlarda tam performans veremiyor ve kırk altı dereceye kadar çıkıyor. Düşük ve orta grafik ayarına maksimum F P S alabiliyorsunuz ve bu şekilde ısınmayı da azaltabiliyorsunuz. Diablo gibi ağır grafikli oyunlarda stabil altmış F P S alırken Genshin Impact gibi oyunlarda kırk iki F P S'e kadar düşebiliyor. Oyun performansını bir kenara bırakacak olursak normal günlük kullanımda işlemcilerin performansı çok çok iyi. Hiçbir uygulamada kasma donma görmedim. Bazı kendi uygulamalarının stabillik sorunları var Ama üçüncü parti olan uygulamalar gayet iyiydi. sekiz Gen iki on iki gigabayt RAM ve beş yüz on iki gigabayt hafıza eşlik ediyor. En azından bendeki modelde beş yüz on iki gigabayt hafıza var. RAM tarafında L P D D R beş X tercih edilirken hafıza tarafında ise U F S dört nokta sıfır tercih edilmiş. Bu fiyatları beş yüz on iki gigabayt ve yüksek depolama hızına sahip olan telefon almak çok iyi. Ama bazı noktalarda eksileri de bulunuyor. Bunlara videonun ilerleyen kısımlarına değineceğim. Performans hakkında daha fazla detay vermek istemiyorum. Çünkü performans testi videosunu her şeyi detaylı olarak anlattım. Onu da izlemenizi tavsiye ederim. Buradan bataryasıyla devam edelim. İçerisinde beş bin miliamperlik batarya bulunuyor. Boyutuna göre normal diyebiliriz. Bu batarya kutudan çıkan yüz yirmi watt adaptörle şarj olabiliyor. Şarj olma süresini ölçtüğümde Poco ile tutarlı olduğunu gördüm. yüzde ikiden yüzde yüze yirmi dört dakikada şarj oldu. Her beş dakikada bir ekran görüntüsü almak haricinde ekranını açmadım. Bence yirmi dört dakikada çok iyi bir süre. İçerisinde sim kart yoktu, bunu da belirteyim. Ekran açıkken veya ısındığı zaman yüz yirmi wattla şarj olmuyor. Şarj olurken de çok fazla ısınıyor. Ama yüz yirmi wattla şarj olduğu için buna normal diyebiliriz. Tam olarak şu kadar ekran süresi aldım diyemiyorum. Çünkü her zaman sim kart takarak kullanmadım. Ortalama yedi sekiz saat ekran süresi aldım. Bu batarya performansı kullanıma bağlı. Eğer kullanım oyun oynama ağırlıklıysa şarjı epey hızlı inecektir. YouTube ile iki saatlik test ettim. Parlaklık ve ses yüzde yirmi beş seviyelerindeydi. bir saatte yüzde altı, iki saatte yüzde on üç pil tüketti. Bu testleri yaparken ekran çözünürlüğü bin seksen p'ydi. Bu tüketim normal diyebiliriz. Ama batarya kapasitesini düşündüğümüzde ben bundan bir tık daha iyi beklerdim. Bunun en büyük sebeplerinden biri ekranın adaptif olmaması. iPhone on beş Pro, S yirmi üç gibi cihazlar otuz F P S bir video açtığınız zaman ekran yenileme hızını otuzda sabitliyor. Bu telefon altmışta sabitliyor. Aralarındaki fark buradan geliyor. Diğer bir test ise Wi-Fi açık, sim kart yok ama yereldeki bir film oynattım. Film iki saat uzunluğunda ve X iki yüz altmış beş. Kullandığım oynatıcı ise M X Player Pro. yüzde doksan iki ile teste başladım. iki saatin sonunda yüzde yetmiş yedi indi. yüzde on beşlik batarya harcaması YouTube ile denk sayılabilir. X iki yüz altmış beş video oynatmak standart bir X iki yüz altmış dört videoya göre daha fazla güç harcıyor. Ekran yenileme hızı altmıştan daha aşağı inseydi bu seviyeler çok daha iyi olabilirdi. Yaklaşık otuz beş dakikalık Call of Duty testinde şarjı ortalama yüzde on altı iniyor. Buna da ortalama diyebiliriz. Buradan kamera tarafına geçelim. Arka tarafında üç, ön tarafına bir tane olmak üzere toplam dört tane kamerası bulunuyor. Ana kamerada f bir altı diyafram açıklığında elli megapiksellik OmniVision marka bir sensör kullanılmış. elli megapikselli bir mikrometre olan sensör on iki nokta altı megapikselli iki mikrometreye kadar çıkabiliyor. Bu kameranın odak uzaklığı ise yirmi dört milimetre, yeterli genişlikte fotoğraflar çekebiliyor. Bu kameranın boyutu diğer kameraların aksine çok daha büyük. Aralarından sadece bu kamera fiyatını hak ediyor. Zaten ana kamerayla çekilen fotoğraflar kötü değil, bence iyi iş çıkarıyor. İkinci kamerası ultra geniş açı kamera. F iki nokta iki diyafram açıklığında sekiz megapiksellik Sony marka bir sensör tercih edilmiş. Bu sensörün piksel boyutu ise bir nokta on iki mikrometre ama sensör oldukça küçük. Buna bağlı olarak düşük ışıkta ve gece karanlığında kötü bir performans sergiliyor. sekiz Gen ikinin I S P'si çok iyi olduğu için bunun bir kısmını düzeltebiliyor. Işık iyi ise kalitesi ortalama diyebilirim ama ışık düştüğü zaman kalitesi kötü. Bu kamera doğal olarak odak yapamıyor. Yani makro fotoğraflar çekemiyorsunuz ama makro için bir sensör var. F iki nokta dört diyafram açıklığında iki megapiksellik Galaxy Core marka bir sensör kullanılmış. Bu sensörün piksel boyutu bir nokta yetmiş beş mikrometre ve varla yok arası bir şey diyebilirim. Yani çok küçük. Neden koyduklarından gerçekten emin değilim. Bu telefon giriş ya da orta seviye olan bir telefon değil. Poco'nun amiral gemisi. Amiral gemisine bile hala iki megapiksellik sensör kullanmaları bence olmamış. Bu makro kameranın iki x optik koyulabilirdi veya makro koyulacağın hiç koyulmaması daha iyiydi.
Video çekimine geldiğimizde işler biraz karışıyor. Çünkü her kameranın kendine ait bir özelliği bulunuyor. Ana kamera sekiz K yirmi dört, dört K altmış, dört K otuz gibi videolar çekebiliyor. Ultra geniş açı kamera sadece bin seksen p otuzda çekim yapabiliyor. Makro kamerası yedi yüz yirmi p otuzda çekim yapabiliyor. Ultra geniş açı kamera hiçbir şekilde altmış F P S çekim yapamıyor. Makroyu zaten söylememe gerek yok, otuz F P S bile çekemiyor. Yani teorik olarak otuz F P S çekiyor ama video çok kasıyor. Bundan dolayı çoğu zaman lens arası geçiş yapamıyorsunuz. Sadece bin seksen p otuz olduğunuz zaman lens arası geçiş yapabiliyorsunuz. Ana kameranın çektiği videolar iyi sayılabilirken diğer kameraların çektiği videolar gerçekten kötü. F altı Pro dört K otuz çekimlerde H D R çekimler yapabiliyor ama ben hiç test etmedim çünkü ihtiyaç duymadım. Video çekimi konusunda beklentimi hiç karşılamadı. Yani arka taraftaki tek kullanılabilir kamera ana kamera. Son olarak ön kameraya gelirsek f iki nokta kırk beş diyafram açıklığında on altı megapiksellik OmniVision marka bir sensör kullanılmış. Kalitesi oldukça kötü diyebilirim. Nadiren güzel renklerle çekim yaparken çoğunlukla ise berbat renklerde çekim yapıyor. Fotoğrafların doygunluğu aşırı düşük ve çok fazla kontrastlı. Redmi Note sekiz Pro kullanım zamanları bu şekildeydi. Hala aynı kamera neredeyse devam ediyor. Yani fotoğraf çekim tarzı Note sekiz Pro'da neyse F altı Pro'da da aynı şekilde. Ön kamera maksimum olarak bin seksen p altmış F P S çekim yapıyor ve çekim kalitesi çok kötü. Kamera arayüzünün detaylarına girmeyeceğim. Kamerası güzel olsaydı bütün halleri tek tek gösterip size bunlar hakkında tüyolar verecektim. Ama bence bu telefon bunu hak etmiyor. Ben yine de çektiğim ve seçtiğim güzel olan fotoğraf videoları size göstereceğim. Telefonun kameraları her ne kadar kötü olsa da ana kamerasıyla bazen iyi işler çıkarabiliyorsunuz. Fotoğraf ve video örneklerine bakalım. Sonrasında arayüzüyle devam edeceğiz.
Just like the street lights lit this town, like a fire in a blaze, gotta burn it down. Can't be afraid to leave this out. We got this far, don't know how. I see danger in your eyes. They know we'll burn down the night. Coming just like the sunrise. You know that we gonna light it up tonight. We gonna light it up tonight. We gonna light it up just like the sunrise. We gonna light it up now. Just like a spark that's breaking out. Can't make a stop, can't turn back now. We know that there's no room for doubt. No, we can't turn Now I see danger in your eyes. They know we'll burn down the night. Coming just like the sunrise. You know that we gonna light it up tonight. We gonna light it up tonight. We gonna light it up just like the sunrise. We gonna light it up now.
Fotoğraf ve video örneklerini izlediniz. Fikirlerinizi yorumlarda yazabilirsiniz. Yakın zamanda Google Kamera ile stok kamerasını kıyaslamayı düşünüyorum. Google Kamera ile bazı yerlere daha iyi fotoğraflar çekebildim. Neyse, kamera tarafı da bu şekildeydi. Arayüzle devam edelim. İçerisinde HyperOS yüklü M I U I'nin makyajlanmış versiyonu diyebiliriz. En son M I U I on üç kullandım ve on dördü kısa bir süre deneyimledim. Ben M I U I'dan çok da fazla farkını göremedim. Bazı yerlerde geliştirmeler fark ettim. Örneğin animasyonlar. HyperOS'taki olan uygulama animasyonları M I U I'ye göre daha iyi. Ama hala beklenilen seviyede değil. Ben bu telefonu kullanırken iki kere güncelleme geldi. Şu anda telefonda Ağustos iki bin yirmi dört güncellemesi yüklü. Bu güncelleme Ağustos'un sonunda verildi. Ağustos'un sonu olsa da sonuçta güncellemeyi verdiler. Xiaomi güncelleme politikasında iyi anlamda değişikliğe gitmiş olabilir. Normalde güvenlik güncellemelerini o ay vermiyorlar. En azından benim kullandığım Poco da o şekildeydi. Umarım sözünü tutup dört sene boyunca güncelleme verirler bu telefona. Arayüzde en saçma bulduğum şeylerden birisi de reklam. Bilmeyenler için söyleyeyim. Siz bu telefonu kutudan çıkarıp kullanmaya başladığınız anda her yerden reklam fışkırıyor. Sizin bunu kapatmanız için ekstra çaba sarf etmeniz gerekiyor. Telefona para verdiğiniz yetmiyor, bir de her yerden reklama maruz kalıyorsunuz. Firma ayrıca bu reklamlardan da para kazanıyor. Bu telefon yurt dışında satılan yüz dolarlık bir giriş seviyesi telefon değil, Poco'nun amiral gemisi. Bu telefonda reklam gelmemesi gerekiyor. Ekrana birkaç tane reklam fotoğrafı ve videosu getiriyorum. İnternette her açtığımda bildirimlerden reklam yağıyor. Bu gerçekten rahatsız edici bir durum ve acilen kaldırılması gerekiyor. Bunları bazı yollarla kapatmanız mümkün ama herkes internetten nasıl kapatılacağını öğrenmek zorunda değil. Sonuçta birileri bu telefona otuz bin lira civarında para veriyor. Üstüne gidip saçma sapan olan reklamları kapatmak için ekstra çaba mı sarf etsin? Ben M I U I kullanırken ayarlardan reklamları kapat ayarı olduğunu hatırlıyorum. Hatta uygulamalardan kişiselleştirilmiş önerileri kapat dediğim zaman reklamların kapandığını hatırlıyorum.
Bu telefon bana mısın demiyor. Her türlü önerileri kapatmama rağmen her yerden reklam fışkırıyor. Ayrıca kendi video oynatıcısı video oynatıcılığından çıkmış, saçma sapan videolar gösteren ve öneren bir uygulamaya dönüşmüş. Ayarlarını bu önerileri kapat dememe rağmen hala reklam gelmeye devam ediyordu. Yerel oynatıcı tarafına geldiğimizde de burada da reklam görüyoruz. Telefonun arayüzü gerçekten hiçbir şekilde premium hissiyat sunmuyor. Malzeme kalitesi ne kadar güzelse arayüzü bir o kadar kötü. Şimdi bu saçmalığı nasıl kapatacağınızı göstereceğim. Bunu sadece Mi Video özeline gösteriyorum. Diğer uygulamalar için yapmadım. Çünkü telefon benim değil, uğraşmak istemedim. Ama diğerlerine de buna benzer bir ayar olduğunu düşünüyorum. Mi Video'da ayarlara gelin. Burada izni kaldır göreceksiniz. Ona bastıktan sonra uygulamayı kapatıp tekrardan başlatın. Hiçbir şeyi kabul etmeyin ve birkaç tane ısrar sonrasında artık temiz bir oynatıcı görebiliyoruz. Burada reklam bulunmuyor ama bunun da bir sıkıntısı var. Her uygulamaya girdiğimde aynı şeyleri tekrar tekrar soruyor. Yani bir kez sorsa tamam ama her girdiğimde bu kadar fazla sorması, bu kadar ısrarcı olması en az reklam kadar rahatsız edici. Ben zaten bu uygulamayı kullanmıyorum ancak kendi uygulamasının böyle şeyler yapması hiç hoş değil. Get Apps diye bir uygulama var. Buradan da kendi uygulamalarını güncelleyebiliyoruz. Bu uygulamada aynı diğerleri gibi sürekli reklam atıyor. Neyse artık reklamlardan bahsetmek istemiyorum. Özetle bu durum saçmalıktan başka bir şey değil. Arayüzdeki bazı güzel özelliklerden bahsedelim. Video araç kutusuyla bazı güzel özellikler elde edebiliyoruz. Buradaki stil ile videonun rengini anlık olarak değiştirebiliyoruz ve bence çok güzel çalışıyor. Dolby Atmos ile birlikte ses kalitesini ve yüksekliğini arttırabiliyoruz. Aynı zamanda sesin zenginliği de artıyor. Geliştirilmiş diyalogla birlikte konuşma sesleri daha da yükselebiliyor. Ben bu tarafı gerçekten çok beğendim. Ses tarafını ise yapay bir genişlik elde ediyoruz. Ses stereo değil de sanki beş artı bir olarak geliyormuş gibi oluyor ve oldukça başarılı. Bu saydığım özellikler M X Player Pro'da vardı. YouTube açınca birkaç tane daha ayar ekleniyor buraya. YouTube'da çözünürlük arttırma ve resim bölümü bulunuyor. Bu son saydıklarımı zaten ekran tarafında anlatmıştım. Oradaki özellikler. İlk saydıklarındaki kadar başarılı çalışmıyorlar. Sadece geliştirilmiş animasyon bir tık fark ettiriyor. yirmi dört F P S veya otuz F P S olan videolar bir tık daha akıcı gibi geliyor. Ama kesinlikle altmış F P S kadar değil. Buraya yine de başarılı diyebilirim. Ses tarafına ise kulaklık takıldığı zaman bu kadar iyi çalışmıyor. Sanki oradaki ses ayarları hoparlörle daha iyi çalışıyor gibi geldi. Bu video kutusuna benzer bir araç oyun tarafında da bulunuyor. Burası için videodaki kadar iyi konuşmayacağım. Performans arttır diye bir yer bulunuyor. Hesapta önceki F P S ve sonraki F P S yazıyor ama ilgisi bile yok. F P S bir şekilde yanlış ölçülüyor. Bu arada yaptığım bütün testleri bu ayar açıkken ve Wild Boost A I adını verdikleri modda yaptım. En yüksek performansı veren buymuş. Ek ayarlarda birçok ayar bulunuyor. Eğer çalışsaydı güzel olabilirdi. Oradaki ayarı yüz yirmi F P S ayarlamama rağmen oyunun verdiğinden daha fazla veremiyor. Ben bir ihtimal oyun o F P S'i vermese bile telefon hedeflediğimiz F P S'i verir diye düşündüm. Yoksa bana neden F P S seçtiriyor ki o ayarda? Zaten oyun maksimum ne destekliyorsa onu alıyorum. Örneğin normalde Call of Duty'nin Battle Royale modunda yüz yirmi F P S ayarlasam bile doksan F P S oynuyorum. S yirmi üçlere bu şekildeydi, bunlara bu şekilde devam ediyor. Ben bir ihtimal bu ayarı açtığım zaman doksan olan kilidi yüz yirmiye çıkarır diye düşündüm. Ama maalesef öyle bir şey olmadı. Yani oradaki ayarların hepsi bana süs diye konulmuş gibi geldi. Buraya tek etki eden şey grafiklerin doygunluğu. Bu da gözü çok yorduğu için kullanmıyorum. Galeri uygulamasına birçok yeni özellik gelmiş ve bazıları oldukça başarılı çalışıyor. Örneğin A I genişletme adını verdikleri özellikle birlikte fotoğrafı genişletme imkanınız bulunuyor. Bu özellik çok iyi bir özellik ama beni biliyorsunuz her şeyi detaylı incelemeyi seviyorum. Dedim ki acaba bu fotoğrafı telefon mu işliyor? Bir de gördüm ki internet bağlantısını kesince bu özellik çalışmıyor. Fotoğrafları Xiaomi'nin sunucusu işliyor. Yine aynı şekilde fotoğraftan nesne silme, kişi silme gibi özellikler de bulunuyor ve gayet iyi çalışıyor. Bunlar da bulut tabanlı çalışıyor.
Galeride gökyüzünü değiştirebileceğimiz yerler bulunuyor ve sonuçlarını çok sevdim. Bazıları hareketli olarak ayarlanabiliyor. Ben en çok uzay görünümlerini sevdim. Buradaki sıkıntı ise buna benzer özellikler zaten seneler önce de vardı. O zamanları kimse buna yapay zeka demiyordu ama şimdi herkes her özelliği yapay zeka demeye başladı. Arayüzde bu şekilde daha değinmediğim birçok şey var ama bu kadarının yeterli olduğunu düşünüyorum. Hoparlörü geldiğimizde altta ve üzeri olmak üzere kaliteli iki tane stereo hoparlör bulunuyor.
No matter where you go, no matter where you sleep at night, 'cause if you found somebody else, I wanna know. No matter where you go, no matter where you sleep at night, 'cause if you found somebody else, I wanna know. 'Cause if you found.
Ses yüksekliğini arttırdığınızda arka tarafı titremeye ve sizi rahatsız etmeye başlıyor. Onun haricinde bir sıkıntı görmedim. Bağlantılara geldiğimizde Wi-Fi altı E ve Bluetooth beş nokta üç desteğini görebiliyoruz. Evdeki bir gigabit olan interneti rahat bir şekilde verebiliyor ve hiçbir şekilde kopma yaşamadım. Bluetooth ile kullanımım çok fazla olmadı ama kullanım zamanları herhangi bir şekilde sıkıntı yaşamadım. Alt tarafında U S B iki sıfır standardına tip C portu bulunuyor. Bu porttan ekran paylaşım bile yapılmıyor. Bunun sebebi büyük ihtimalle U S B iki sıfır port olması. Parmak izi ekranda bulunuyor ve optik. Yani siz parmak izini okutturduğunuz zaman fazlasıyla ışık patlatıyor. Bu normal gündüz herhangi bir sıkıntı olmasa da gece karanlığında sizin gözünüzü rahatsız ediyor. Hızı gayet iyi ama gece karanlığı ışığı rahatsız edici olabiliyor. Parmak izi okuyucuya daha fazla basılı tutarsınız kullanabileceğiniz kısa yollar bulunuyor. Burası kişiselleştirilebiliyor mu emin değilim ama güzel bir düşünce olmuş. Yüz okuma ise oldukça hızlı. Telefonun ön kamerasını kullandığı için düşük ışıkta geç algıladığı oluyor. Telefon hakkındaki çoğu bilgiyi verdiğimi düşünüyorum. Şimdi kendi yorumlarımdan bahsedelim. Devamlı hala alınır mı sorusuna cevap bulmaya çalışalım. Tasarım kişisel, ondan dolayı buranın yorumunu size bırakıyorum. Ama malzeme kalitesi olarak telefon gerçekten çok iyi. Ekran tarafında da telefon fazlasıyla başarılı ve sadece ekranı düşünecek olursak bulunduğu fiyata yakışır bir ekran kalitesi konulmuş. Ekrandaki tek sıkıntı ise yenileme hızının altmış hertz'den aşağı düşmemesi oldu. Bunun haricinde herhangi bir sıkıntısı bulunmuyor. Ekran gerçekten çok iyi. Batarya konusunda ise beş bin miliamper batarya bir telefona ne bekliyorsak onu verebiliyor. Ben batarya performansının bir tık daha iyi olacağını düşünüyordum ama beklentimin sadece bir tık altında kaldı. Orta yoğun kullanımlarda bir günlük kullanım süresi verebilir. Hafif kullanımlarda ise bir gün rahatlıkla geçebiliyor. Hatta ikinci güne zorluyor. Zaten ortalamada yirmi dakikada tam şarja ulaştığı için bu sürelere çok takacağınızı düşünmüyorum. Performans için bulunduğu fiyatla yeterli olduğunu düşünüyorum. Daha fazla bilgi isterseniz performans testi videosunu izleyebilirsiniz. Sadece kamera konusunu düşünecek olursak kesinlikle fiyatını hak etmiyor. Ana kamera iyi sayılabilir ama diğer kameralar gerçekten çok kötü. Yani bu telefonu alan birinin kamerayla işi olmaması gerekiyor. Arayüz konusunu ise zaten fikrimi belirtmiştim. Ben arayüzünü hiç beğenmedim. Şimdi hala alınır mı ve bu telefonu kimler almalı sorusuna cevap bulalım. Eğer bir telefondan beklentiniz sadece oyun oynamaksa, kamerayla hiçbir işiniz yoksa, arayüzdeki reklamları ben kendim uğraşarak kapatırım diyorsanız bu telefonu alabilirsiniz. Aynı zamanda bunun yanında ekran kalitesi çok çok iyi olsun ve çok hızlı şarj olsun diyorsanız bu telefonu yine tercih edebilirsiniz. Özellikle ekran konusunda telefon gerçekten çok iyi ve bulunduğu fiyatı hak ediyor. Ama sadece ekran kalitesi olarak değil, diğer özelliklere baktığımız zaman bulunduğu fiyatı bence hak etmiyor. Yani bu telefonu otuz bin lira vermek mantıklı değil. Hak ettiği fiyat aralığının yirmi altı yirmi sekiz bin lira olduğunu düşünüyorum. Bunu da beş yüz on iki gigabayt olan versiyondan bahsediyorum. Bu telefonu almak isteyenler için iki kriter daha önemli olmalı. Bunlardan birisi oyun oynamak, diğeri ise medya tüketimi. Medya tüketiminden kastım film veya dizi izlemek veya YouTube'da video izlemek gibi. Hem ses kalitesi hem de ekran kalitesi gerçekten çok iyi ve sizi kesinlikle memnun edecektir. Ben bu telefonla birlikte film izlerken fazlasıyla keyif aldım. Ayrıca bu ekran boyutuyla oyun oynamak diğer küçük ekran telefonlara göre daha iyi bir deneyim yaşatıyor. Bu videomda Poco F altı Pro'yu detaylı olarak inceledik. Video bazılarının beklediği gibi olmamış olabilir. Bu bir inceleme videosu, reklam videosu değil. Bundan dolayı hem artı yönlerinden bahsettim hem eksi yönlerinden bahsettim. Eğer bir videoda sadece artı yönlerini duyuyorsanız, eksi yönlerinden bahsedilmiyorsa o video bir inceleme videosu değil, kesinlikle reklam videosu. Bu telefonların kötü yönlerini saymam aslında firma için iyi bir şey. Bu şekilde telefonun nerede eksi olduğunu rahatlıkla görebilirler. Siz de bir ürünü tercih ederken nerede eksi olduğunu bilerek alın. Bu şekilde ileride pişman olmazsınız. Ben bu telefonu kesinlikle tercih edilmez demiyorum. Zaten az önce kimler için olduğu sorusuna bunun cevabını verdim. Ekranı büyük olmasını isteyenler, sadece oyun oynamak isteyenler ve sadece medya tüketimine ağırlık vermek isteyenler için bu telefon gerçekten çok çok iyi. Dediğim gibi tek sıkıntısı bu telefonun kamerası. Arayüzde bir şekilde halledilebilir, custom ROM atılabilir ama kamerasını değiştiremezsiniz. Ondan dolayı bu telefonu tercih edenler kesinlikle kameraya önem vermemeli. Bu şekilde videonun da sonuna gelmiş olduk. Eğer videomu beğendiyseniz beğen ve hype tuşuna basabilirsiniz. Aklınızda hala soru işaretleri varsa yorumlar kısmından bana ulaşabilirsiniz. Destek olmak için abone olup takibe de alabilirsiniz. Şimdilik benden bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.